Silkroad Online Türkiye'de birlik, beraberlik ve dostluğun harmanlandığı Milet sunucusunun gururu, adalet ve direnişin gölgeleri DostMeclisi Guildinin saygıdeğer oyuncularını hep birlikte Karya sunucusuna uğurluyoruz. Dost Meclisi'nin başkanı, ona ulaşmak hiç de kolay değil. Biz bile bazen ulaşamıyoruz XNX'ye. Şan şöhret, azim, hırs ve rekabetin en doruk ismi Zangi ya da Bay Nepti Aras. Adını duymayan kalmadı. Milet'in korkulu rüyası, Unique'lerin efendisi, Dost Meclisi'nin gururu. Onu gören yol değiştiriyor. Brenda, namı diğer Devokonda. Şşt! Antalya'nın kahramanı kalbi güzel Hırtomuz geliyor. Ses kes, Hard 07. Adaletin temsilcisi avukatımız, The Man Full. Ve karşınızda savaşların vazgeçilmez adı Maskulin. Hadi beyler, biraz aksiyon. O varken hiçbir kervan güvende değil. Kanlı eşkıya Varvisa. Batı Trakya'nın bağrından kopup İpek yoluna göç etti. 22 Ali Bey. Yıldırım kadar hızlı, gök gürültüsü kadar korkutucu Şimşek McQueen. 4. Murat'a saygı. Ne? Wipe mı var? Savaşa mı gidiyoruz? Deadly Touch zaten orada. Konu rakibi kışkırtmak olunca Baretta. PvP deyince akla gelen ilk isim Cyber Legend. İpek yolunun tedarik zinciri. Tüm eliksir ve stonları bulabilirsiniz. Botunuzda bir sorun mu var? Hiç merak etmeyin. O her zaman burada. Ve karşınızda guildimizin saygıdeğer diğer mensupları. Jix TR, Bloodbringer, Despot, Rain Master ve en yeni üyemiz Chikaboom. Biz Dost Meclisi TekBedenUnion'umuz ile Karya sunucusuna hazırız. Peki ya siz?